Sanatıyla, kültürüyle, genciyle, yaşlısıyla yaşayan bir Bursa. Fiziki çalışmaların yanında kadınından gencine, yaşlısından çocuğuna, sosyal ve kültürel anlamda gerçekleştireceğimiz birbirinden renkli ve zengin projelerle kent insanının sosyal hayatında da dönüşümü gerçekleştireceğiz. Bursa'mız uzun yıllardır aralıksız devam eden ulusal ve uluslararası festivalleriyle de ünlü bir şehir. Bursa Festivali, Altın Karagöz Halk Dansları Festivali gibi markalarımıza ilave olarak geçtiğimiz dönemde Gastronomi Festivali başta olmak üzere Bandolar Festivali, Sokak Sanatçıları Festivali gibi birçok önemli değerle de şehrimizi buluşturduk ve bu konuda da bir imza attık. Yine önümüzdeki dönemde var olan festivallerimizi daha da zenginleştirerek festival takvimimize özel temalarda çalışacağımız festivallerimizi eklemiş olacağız. Düzenlenen etkinlikler, sosyal ve kültürel hayata dokunuşlarımızla bu etkinliklerin gerçekleştirileceği mekanlara olan ihtiyaç da üst düzeye çıkmış durumda. Ne mutlu ki bizlere böyle keyifli konulara ihtiyaç duyulan bir şehirde yaşıyoruz ve bu ihtiyaçları gidermek üzere mega projelere imza atma fırsatı buluyoruz. Allah'a hamdolsun şu bulunduğumuz alan. Ben bu vesileyle çok kıymetli başkanımız rahmetli Hikmet Şahin'i rahmetle, minnetle, şükranla anıyorum. Ve yine aramızda olan çok değerli Yerel Yönetimler Başkan Yardımcım, önceki dönem başkanım Recep Altepe Başkanıma yürekten teşekkür ediyorum. Tabii mega projenin ne anlama geldiğini bilmeyenler var. İlginç mega projeler açıklıyorlar değil mi? Yok çünkü. Ve 20 yıl nitelikli bir etkinlik mekanı yapamayanlar var değil mi? Allah'a hamdolsun biz yaptık. Biz yapıyoruz. Bu dönemde kentimize iki büyük kongre ve kültür merkezi kazandırıyoruz. Bunlardan ilkini kentimizin doğusuna Yıldırım ilçesinde yapacağımız tesisle gerçekleştiriyoruz. 800 kişi kapasiteli tüm sahne sanatlarının icrasına yönelik altyapıya sahip olacak ana salonu ile birlikte sergi alanları, B2B ve workshop alanlarına sahip modern bir tesisi en kısa zamanda başlıyoruz inşallah. Bu alandaki ikinci önemli eserlerimiz de Nilüfer ilçemizde inşa ediyoruz. 20 yıldır yapılamadı, yok. Yine 800 kişilik ana salon ve diğer eklentilere sahip olacak tesisimiz yıl boyunca düzenlenecek etkinlikler sayesinde şehrimizin kültür sanat hayatına önemli katkılarda bulunacak. Celil Başkanımız da el birliğiyle inşallah.
Uzun yıllardır atıl vaziyette kalan Çelik Palas Ek Otel yapısını yıkarak şehir silüeti üzerindeki olumsuz etkisini kaldırmıştık. Şimdi de bu alanı her yaştan kentlinin gurur duyacağı, yenilikçi yaklaşımla oluşturulan kullanımlarıyla sosyokültürel bir merkez olarak hizmete sunuyoruz. İnşaat çalışmaları devam eden ve önümüzdeki yıl içerisinde tamamlayacağımız projemizle Modern Sanat Müzesi, Akıllı Şehircilik İnovasyon Merkezi, Hayat Boyu Sağlık Merkezi, spor alanları, kütüphane, e-spor ve dijital gençlik merkezi, kültür sanat atölyeleri gibi çağdaş kullanımları panoramik manzarası eşliğinde halkımızın hizmetine sunacağız. Yıllarca şehrimize hizmet eden fakat ekonomik ömrünü doldurduğu için yenilemek üzere yıkımını gerçekleştirdiğimiz Atatürk Kapalı Spor Salonu üzerinden şahsımla alakalı birçok tezvirat üretildi. Bunların hiçbirini ciddiye almadık. Çünkü biz ne yaptığımızı biliyoruz. Biz bu şehirle yatıyoruz, bu şehirle kalkıyoruz. Düzenlediğimiz yarışmayla elde edilen proje doğrultusunda 18.900 metrekare inşaat alanlı 3100 seyirci kapasiteli tüm birimleriyle kompleks halde yeni Atatürk Kapalı Spor Salonu'nu önümüzdeki dönemde aynı yerinde kentimizin hizmetine sunuyoruz ki ihalesini yaptık, inşaatına da başladık. Büyükşehir Belediyesi olarak spor tesislerimiz ile kentimizin dört bir yanında her yaştan insanımızı spor ile buluşturmaya devam ediyoruz. Şehrimizin batı bölgesine artan talepler doğrultusunda yeni bir spor kompleksi kazandırıyoruz. Bünyesinde futbol sahası, yüzme havuzu, salon sporları, tenis ve squash gibi branşları barındıran bu kompleksle batı bölgesinde önemli bir ihtiyacı da karşılamış olacağız. Şehrimizde offroadçular var değil mi? Onlarla iyi görüşüyoruz. İyi etkinlikler yapıyoruz. Offroad, enduro, drift, tuning, motocross gibi motor sporlarına olan rağbetin her geçen gün arttığını gözlemliyoruz. Bu sporların düzenli olarak güvenli ve nitelikli bir şekilde yapılabilmesi için ihtiyaç duyulan tesisi de şehrimize bu dönemde kazandıracağız. Sahillerimizi rekreasyonel kullanımının yanında su sporlarıyla da öne çıkarmayı hedefliyoruz. Yelken, kano, dalış ve buna benzer su sporlarımızı geliştirmek ve bu branşlarda hizmet veren kulüpleri bir çatı altında toplamak, bu branşlarda şampiyon sporcular yetiştirmek üzere bir merkezi şehrimize kazandıracağız.
Geçtiğimiz dönemde İznik'te Sayın Cumhurbaşkanımızın da teşrifleriyle düzenlediğimiz Dünya Göçebe Oyunları vatandaşlarımızdan oldukça ilgi görmüştü. Okçuluk, binicilik, mas güreşi, matrak gibi geleneksel spor dallarına yönelik eğitim kampı şeklinde hizmet verecek Ata Sporları Kamp Merkezi'ni de İznik'te devreye alıyoruz.